Görüyorsunuz sizin için ne zor şartlarda çalışıyorum. Acayip yağmur yağıyor fakat ben bugün jaecoo 7'yi çekmek zorundayım. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Gerçekten çok yağmur yağıyor ve otomobilin çevresinde biraz dönelim, sonra da sürüşe devam edelim. Gördüğünüz gibi oldukça kaslı görünen bir C SUV var karşımızda. İlk dikkati çeken kocaman panjur oluyor. Gerçekten güzel mi çirkin mi ben henüz anlayamadım. Bazı açılardan güzel gözüküyor. Bazı açılardan gözüme çok devasa geliyor. Farlar ve stoplarda Tetris teması kullanılmış. Bu da benim çok hoşuma gitti. Otomobilde anahtarsız giriş ve çalıştırma var tabii ki. Karşılamada oldukça güzel oluyor. Hemen lastik ve jantlara bakalım. Jantlarımız oldukça aerodinamik. Rüzgar direnç katsayısını düşüren kapalı bir tasarıma sahip. Gördüğünüz gibi arazi lastikleri var üstünde. Lastik ebatlarına baktığımızda 235-55 R19 ebadını görüyoruz. Gerçekten otomobile yakışıyorlar. Bu kaslı gövdenin içinde de küçük görünmediklerini söyleyebilirim. Bu otomobilin değişik taraflarından biri de kapı kollarının gizli olması. Şu anda çıkık gördüğünüz gibi. Hemen arkaya doğru gidelim. Çamurlukların biraz şişik olduğunu görüyoruz. Ön çamurluklarda da durum böyle. Bu da o biraz evvel söylediğim kaslı görüntüyü artıran detaylardan. Arka taraf bence önden daha şık. Tetris teması burada da devam ediyor. Yani stop lambalarında da devam ediyor. Bu arada bütün aydınlatmalar LED arkadaşlar. Alt tarafta çift egzoz çıkışını görüyoruz. Tabii ki bunun bir tanesi çalışmıyor. Sol taraftaki çalışıyor. Hemen bakıyoruz. Aracın dört tekerlekten çekişli olduğu da buradan belli. Hazır dışarıda yağmur yağarken biraz da Jaecoo'yu anlatalım. Bu marka 2023 yılında kuruldu ve Chery'nin bir alt markası. SUV'lar ve arazi araçları konusunda uzmanlaşmak istiyor. İsmi de ilginç. Yarısı Almancadan, yarısı İngilizceden türetilmiş. Almanca avcı ve İngilizce havalı anlamına geliyor. Yani bildiğiniz gibi cool'dan bahsediyorum. Bu da offroad ve şehirli hayatın bir arada sunulduğu anlamına geliyor. Tabii ki bu markanın okunuşu da çok tartışılıyor ama ben markanın yetkililerinin YouTube'da videolarını izledim. Onlar Jaecoo diyor. Çinliler Jaecoo diyorsa bizim de Yaku, Yeku falan dememizin bir anlamı yok. Tekrar tasarıma dönersek siyah ve beyaz renkleri var. Ayrıca gri siyah, yeşil siyah ve gümüş siyah renkler bulunuyor. Yani çift renkli renkler de mevcut. Aracın boyutlarına baktığımızda uzunluğun 4500 mm olduğunu görüyoruz. Genişlik 1865 mm, yükseklik değeri 1680 mm olarak veriliyor. Biraz sonra kabin genişliğine bakacağız. Tabii ki aks aralığı kabin genişliği için çok önemli. O da 2672 mm olarak veriliyor. Hadi daha fazla yağmurda durmak istemiyorum. İçine geçelim ve biraz iç mekandan bahsedelim. Sonra da sürüşe devam ederiz. Evet, jaecoo 7'nin kabinini anlatmaya başlayabiliriz. Öncelikle çok rahat olduğumu söyleyebilirim. Tabii ki bu C segmentinde yer alan bir SUV olduğu için zaten öyle olmam gerekir. Benim boyum 1.87 metre, gayet de iri bir insanım. Fakat baş mesafem gayet yeterli. 2 parmak hatta 3 parmak kadar var. Ayrıca açılır cam tavanda baş mesafesine fazlasıyla destek sağlıyor.
Cam tavanın arkaya kadar uzandığını da söylemem lazım. Arka koltuğu anlatırken biraz sonra bahsederiz zaten. Otomobile rahatça sığdığımıza göre kolay adapte olabiliyor muyuz ona bakalım. Sürücü koltuğu 6 yöne elektrikli olarak ayarlanabiliyor arkadaşlar. Ayrıca yine 4 yöne bel ayarı da yapabiliyorsunuz. Bu benim gerçekten hoşuma gitti. Bu arada yolcu koltuğu da elektrikli, o 4 yöne ayarlanabiliyor. Yani gördüğünüz gibi bütün ayarları elektrikli olduğu için çok rahat yapabiliyorum. Ayrıca koltuklar hafızalı. Şu anda mesela orta ekranda çıktı. Bir daha yapayım, bir daha görelim. Ha, çıktı. Sürüş, dinlenme ve alternatif adlı 3 bölüm var. Bunları hafızaya alabiliyorsunuz. Yani sürüş anında farklı bir pozisyonda kullanabiliyorsunuz. Dinlenme anında koltukları farklı bir konumda kullanabiliyorsunuz. Bence hoş bir özellik. Çinliler her şeyi düşünmüşler. Hemen direksiyon simidin de derinlik ve yükseklik ayarına bakalım. Çalışma mesafesi gayet fazla gördüğünüz gibi. Yani boyunuza göre ayarlamanız çok kolay. Koltuklardan bahsetmişken hadi oradan devam edelim. Koltuklarımız deri kaplı ve gayet şık görünüyorlar. Deri kaplı derken tabii ki suni deriden bahsediyorum. Artık kimse hayvansal deri otomobillerinde kullanmıyor. Yani hiçbir üretici kullanmıyor. Bu derilerin delikli bir tasarım var. Bu da lüks görüntüyü artırıyor. Nedense eskiden beri delikli deri dediğimizde aklımıza lüks ve konfor gelir. Bu arada koltukların ısıtma ve soğutma özelliği olduğunu da ekleyeyim. Buton da burada. Şu anda ben ısınıyormuşum, farkında değilim. Hemen kapatayım. 3 farklı ayarı var. Koltukların yanal destekleri de çok kuvvetli. Beni sardığını hissediyorum. Direksiyonumuz da deri kaplı ve altı düz olarak tasarlanmış. Direksiyon simidi alüminyum görüntüsü ve piyano siyahıyla zenginleştirilmiş. Yani ne demek istiyorum? Sıkıcı tek renk görünmüyor. Elinize de gayet iyi oturduğunu söyleyebilirim. Hemen direksiyon turuna bakalım o zaman. Jaecoo logosu sol alta bakıyor. 1, 2 ve 2,5'u biraz geçtik sanırım. Şu kadarlık bir açı var. 2,5 turun biraz fazlası diyebilirim. O zaman malzeme kalitesi ve işçiliğe gelelim. Gerçekten kaliteli görünüyor her detay. Bu arada Jaecoo'nun basın bültenlerinde otomobilin premium olduğundan bahsediyorlar. Fakat premium olmak o kadar kolay değil. 1-2 senede premium olamazsınız arkadaşlar. Bir geçmişiniz olması lazım. Geçmişinizin yanında bir özelliğiniz de olması lazım. Yani ne demek istiyorum? BMW sportif otomobilleriyle ünlüdür mesela. Mercedes'ten zaten hiç bahsetmiyorum bile. Tarihi, kültürü çok belli olan bir marka. Aslında BMW'nin de öyle tabii ki. Mesela Audi dediğimizde niye premium? Çünkü Dünya Rally Şampiyonası'na dört tekerlekten çekişi sokmuş bir marka, bir devrim yaratmış bir marka. Yani premium olmak çok kolay değil. Benim gibi birçok insan Volvo'yu bile daha premium olarak kabul etmiyor ya da yeni yeni etmeye başladı. Bir otomobilin içinde kaliteli malzemeler kullanarak premium bir araç yaratamazsınız. Bu premium lafını da aslında hiç sevmiyorum ama Türkçesini bulamıyorum maalesef. Sonuçta böyle takılara gerek olmadığını düşünüyorum. Otomobilin içine bindiğiniz zaman iyi hissediyor musunuz, hissetmiyor musunuz? Önemli olan bu. Ben de Jaecoo 7'nin içine bindiğim zaman gayet özenilmiş bir otomobil görüyorum. Bu da bana fazlasıyla yetiyor. Malzeme kalitesi ve işçiliğin gayet başarılı olduğunu söyledim. Ayrıca tasarım da çok farklı. Benim hoşuma gitti. Klasik araçları andıran da bir sürü detay var. Ön konsol koyu renkli gibi görünse de alüminyum gri görüntülerle zenginleştirilmiş. Aynı biraz evvel direksiyon simidinde de söylediğim gibi. Mesela kocaman havalandırma ızgaralarının çevresinde o alüminyum görüntü var. Ayrıca piyano siyahı da var. Ön konsolu boydan boya saran bir kaplama mevcut. Bu gerçekten şık görünüyor. Sanki lastik deseni var gibi. Onun altındaki gri siyah kaplama da şık duruyor bence. Biraz önce bahsettiğim detaylar aynen kapı içinde de devam ediyor. Burası da gerçekten şık görünüyor. Aracın offroad kimliğine vurgu yapmak için burada iki tane vida var. Yani normalde bunları saklarlar ama bir offroad markası ya da bir arazi aracı markası olmak istedikleri için bu tip detayları eklemişler bence. Sonuç olarak Jaecoo 7'nin içine bindiğimde benim izlenimlerim gerçekten olumlu. O zaman diğer detaylara bakalım. Biraz evvel panoramik cam tavandan bahsettim ama şunu eklemeyi unuttum. Bu tavan 1.1 metrekare arkadaşlar. Yani gerçekten büyük bir cam tavandan bahsediyoruz. Hemen torpido gözüne bakalım. İçi bir sürü şey dolu. Çok derin olduğu söylenemez ama küçük de değil. Kapı içlerindeki cepler de öyle çok büyük değil fakat 1 litrelik su şişeleri alabilir. Asıl saklama alanı ise orta konsolun altında yer alıyor. Bunun altında boş bir alan var ve gerçekten büyük. Ayrıca orada USB soketleri ve 12 voltluk bir çıkış yer alıyor. Kablosuz şarj alanı ise multimedya ekranının hemen altında yer alıyor. Benim telefonum şu anda şarjda mesela. Hemen kol dayamaya bakalım. Geniş bir kol dayaması var. İçi yine dolu. Ruhsatımız burada. İki parça arkadaşlar. Böyle bir kapağı da var. İçi gerçekten derin. Ayrıca soğutmalı olduğunu da görüyorum. Kol dayamanın hemen önünde ikili bardaklık yer alıyor. Vites kolumuz joystick tarzında. Onun arkasında da bir takım butonlar var. Biraz önce söyledim. Koltuk ısıtma butonları burada. Ayrıca müzikle ilgili ya da klima ile ilgili butonlar da var. Tek tuşla klimayı açabiliyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi bir ekran açılıyor önünüzde. Kapayalım da boşu boşuna benzin yakmayalım. Burada yuvarlak bir tuş da var. Peki bu ne derseniz mod tuşu arkadaşlar. Hemen açıyorum. Normal moddayız şu anda. Spor, kar, çamur, kum ve off-road modu var. Tabii ki eco modu da var. Bu tabii bir arazi aracı olduğu iddiasında olduğu için bu tip modların olması çok önemli. Mesela kum modu gayet önemlidir. Çünkü kumda kaldığınız zaman çok da bir sürücülük yeteneği gerekmiyor o zaman. Gerekmiyor derken yapacağınız çok da bir şey kalmıyor demek istiyorum. Tabii ki off-road modumuz da var. Bu modlar benim hoşuma gitti. Arazide biraz denemek isterdim açıkçası.
Demin kapı işlerine bakarken orada Sony logosu dikkatimi çekti. Bu otomobilde 8 hoparlörlü Sony ses sistemi var arkadaşlar ve üst pakette yer alıyor. Bas pakette, yani önden çekişli versiyonda ise 6 hoparlörlü bir sistem var. Sony'nin ses kalitesinin gerçekten yüksek olduğunu söyleyebilirim çünkü dün denedim. Şimdi telif yememek için size gösteremiyorum maalesef. Müzik demişken ne alaka diyeceksiniz ama aklıma geldi. 64 renkli ortam aydınlatması var. Renk seçeneklerini multimedya üstünden ayarlayabiliyorsunuz. Müzikle ne alakası var diyeceksiniz. Çünkü müzikle senkron olabiliyor. Bunlar enteresan özellikler. Pek gerekli mi? Gerekli değil aslında ama insanın hoşuna gidiyor. Jaecoo 7'de 560 derecelik gelişmiş bir görüş sistemi var. Hemen geri vitese takıp bakalım. Gördüğünüz gibi farklı açılardan otomobili görebiliyorum. Şu anda kamera arkayı gösteriyor. Öne alabilirim. Sola alabilirim. Solda benim flash çıktı. Sağa alabilirim. Sağımızda da bir 5 serisi var. Ben yine sola alıp flash'ı seyredeyim biraz. Tabii ki arazi sürüşlerinde bu çok faydalı oluyor. Aracı 3 boyutlu olarak da görebiliyorsunuz. Aracı üstten de görmeniz mümkün. Bir farklı özellik daha var. Buna bastığınız zaman hem sol tarafı hem sağ tarafı görebiliyorsunuz. Yani ilk başta garibime gitmişti. Niye 560 derece diyorlar diye. Fakat bunu görünce anladım ne demek istediklerini. Ayrıca 3 boyutlu moddayken nereden bakmanız gerektiğini de seçebiliyorsunuz. Yani sadece sol önden de bakabiliyorsunuz otomobile. Tam önden bakabiliyorsunuz mesela geri geri çıkarken. Sağ önden bakabiliyorsunuz. Yani gerçekten enteresan bir sistem. Bir görüş sistemini bu kadar uzun anlatacağımı hiç düşünmezdim ama gerçekten hoşuma gitti. Bu arada demin kablosuz şarj dedim ama 50 watt gücünde hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Bu bence çok önemli bir özellik. Birçok detayı anlattığımıza göre artık dijital gösterge ve multimedya ekranına gelebiliriz. Dijital göstergemiz 10.25 inç boyutunda ve tasarımını değiştirebiliyoruz. İsterseniz hemen göstermeye çalışayım. Araç merkezine giriyoruz. Burada görüntüle diye bir bölüm var. Buradan da göstergelere girebiliyoruz. İki farklı gösterge tasarımı var. Tasarım aynı ama gündüz beyaz yanıyor, gece siyah dönüyor. Şu anda ben klasik moddaymışım. Bir üstüne de basabilirim. Evet, gösterge tasarımım tamamen değişti. Ayrıca duvar kağıdı tasarımını da değiştirebiliyorsunuz. Tamamen bilgisayarınızı ya da telefonunuzu nasıl kullanıyorsanız bunu da öyle kullanıyorsunuz açıkçası. Bu arada hemen multimedya ekranında gördük ama gösterge tablosundan bahsediyorduk. Şu andaki tasarımda çok fazla bilgi beyaz bir ekranın üstünde göründüğü için anlaşılması biraz zor olabiliyor. O yüzden ben öbür tasarımı daha çok seviyorum. Orada iki adet yuvarlak gösterge yer alıyor ve daha rahat okunuyor bence. Sol taraftaki yuvarlak göstergenin içinde yol bilgisayarı verilerini görebiliyorum. Ayrıca yakıt ve hararet göstergesi de var. Artık hararet göstergesini birçok marka koymuyor. Dediğim gibi bu versiyon daha rahat okunuyor bence. Direksiyon tarafından da perdelenmiyor. Multimedya ekranı ise çok daha oyuncaklı arkadaşlar. 14.8 inç boyutunda. Yani kocaman dik bir ekrandan bahsediyoruz. Baz modelde ise biraz daha küçük. Küçük <laughs> diyorum ama aslında yine de büyük çünkü 13.2 inç. Hemen kurcalayalım biraz. Gayet hızlı çalışıyor bence. Apple CarPlay ve Android Auto olduğunu söylemeye gerek yok. Bunlara da kablosuz olarak bağlanabiliyor. Biraz evvel Apple CarPlay'deydim zaten gördüğünüz gibi.
CarPlay'deyken Exit'e bastığınız zaman otomobilin kendi menüsüne dönüyor. Kendi menüsünün pek şık olduğunu söyleyemem. Tamam, arkada bir duvar kağıdı var ama ikonlar falan benim gözüme hoş gelmedi. Ayrıca panoramik görüntüye girmek için illa geri vitesi almanız gerekmiyor tabii ki. Multimedya sistemi üstünden de bunu yapmanız mümkün. Biz yine araç merkezine girelim çünkü en çok oynanacak taraf orası. Hızlı kontrol, araç ayarları, HUD yani başüstü gösterge ayarları var. Bunlar göz hizası göstergesi diyor. Yani head-up display'den bahsediyorum. Bunu gördüğüm iyi oldu çünkü ben onu anlatmayı unutacaktım muhtemelen. Neyse, sürüş de önümde olacağı için aklıma gelirdi zaten. Araç ayarları var dedik. Mesela burada ilginç bir özellik var. Bagajı anlatırken biraz sonra söylerim ama arka bagaj kapağı açma yükseklik ayarı var. Mesela çok fazla açılsın istemiyorsunuz. Buradan ayarlıyorsunuz. 1.55 metreye getirdim ben. İsterseniz 1.80 metreye kadar getirebiliyorsunuz. Burada direksiyon düğmesi özelleştirme diye bir buton var. Bu da bence çok ilginç. Hemen basalım. Mesela burada yıldızlı bir tuş var. Oraya istediğiniz sistemi atayabiliyorsunuz. Şu anda 360 derece görüş atanmış durumda. İsterseniz direksiyon ısıtmayı da atayabilirsiniz. Ama milletin ayarını bozmayayım ben. Burada sürüş destek sistemlerinin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatmaya gelelim. Biraz evvel bahsetmiştim. Mesela sürüş moduna bağlı ya da müzik ritmine bağlı olarak değişebiliyor. Bu da şık bir özellik. Müzik ritmini açalım. Ya da sürüş modu özelliğini açabilirsiniz. Gazlarken muhtemelen kırmızı yanıyordur. İsterseniz kendi renklerinizi kendiniz atayabilirsiniz. Şu anda mavideyim. Kırmızıya doğru gidelim. Kırmızıya döndüm şu anda ama siz muhtemelen göremiyorsunuz tabii ki. Araç konforu diye bir bölüm var. Yine biraz evvel anlatmıştım. Sürüş pozisyonlarınızı bu hafızaya böyle alabiliyorsunuz. Dikiz aynası ayarı var. Araç içi çocuk algılama diye bir özellik var. Bu da gerçekten önemli. Bluetooth ayarları, ses ayarları, biraz evvel bahsettiğim görüntü ayarları, sistem ayarları, cihaz yönetimi. Sürüş modumuz offroad'da kalmış bu arada. Onu hemen normale getireyim. Dört tekerlekten çekişle enerji akışını da görebiliyorsunuz. Fakat şu anda durduğumuz için göremiyoruz. Onu hareket ederken bir daha bakarız. Yani biraz evvel söylediğim gibi hızlı çalışan bir sistem ve çok oyuncaklı bir sistem. Benim gerçekten hoşuma gitti. Fakat bazıları dik değil yatay ekran seviyor. Ayrıca bu kadar büyük ekran sevmeyenler de var. Tabii ki zevkler değişebilir ama <laughs> ben gerçekten ısındım bu sisteme. Bu arada unutmadan akıllı sesli komut olduğunu da söylemem lazım. Yani anlatacak aslında çok şey var. Otomobilin donanımı gerçekten zengin. Zaten artık otomotiv endüstrisinde artık fark yaratmak çok zorlaştı. Onun için bu tip küçük detaylar önemli. Çinliler de bunu gayet iyi başarıyor. Aslında biraz evvel de söyledim. Bu tip ufak detayların otomobilin sürüşüyle ilgili en ufak bir artısı eksisi yok. Psikolojimiz artık şu duruma geldi. 2 milyon üstüne para verdim. O da olsun, şu da olsun, bu da olsun derken kafayı yiyeceğiz yakında. Üreticiler de kafayı yiyecek bence. Neyse, konudan sapmayalım. Jaecoo 7'nin ön tarafında keyfim yerinde gerçekten ama şimdi arka koltuğa da bakmamız lazım. Bu iri yapımla arkaya da sığabilecek miyim? Hep beraber göreceğiz. Evet, şimdi Jaecoo 7'nin arka koltuğuna geçtim fakat burada da çok rahat olduğumu söyleyebilirim.
Uzun boylu ve iri yapılı olmama rağmen ne baş mesafesi problemi var ne de diz mesafesi problemi var. Üstelik sürücü koltuğu bana göre ayarlı ve fazlasıyla geride. Ona rağmen 3 parmaklık bir diz mesafesi var. Biraz evvel de söyledim, cam tavan arkaya kadar geliyor ve ferahlığı arttırıyor. Hatta başımın arkasına kadar gittiğini de söylemem lazım. Dediğim gibi gerçekten çok rahatım. Birçok C segmenti SUV'da bu kadar rahat olamıyorum. Sonuç olarak ben sığıyorsam herkes sığar arkadaşlar. Jaecoo 7'nin içinde bir kabin genişliği problemi yaşayacağınızı hiç düşünmüyorum. Tabii ki benden uzun olanlar da var ama onlar hiçbir otomobile sığamıyordur zaten. O zaman şimdi diğer detaylara bakalım. Kapı işlerine bakıyorum. Ön tarafla aynı tasarıma sahip. Bazı otomobillerde böyle olmuyor. Mesela ön kapı işleri tasarım olarak gerçekten insanı tatmin ediyor. Fakat arkaya geçiyorsunuz, burası simsiyah oluyor. Jaecoo 7'de böyle bir problem yok. Ön tarafa gösterilen özen aynen arkada da devam ediyor. Yine o biraz evvel söylediğim ses kalitesi yüksek Sony'leri burada da görüyorum. Yani Sony hoparlörleri görüyorum. Kapı içlerindeki cepler birçok otomobilde olduğu gibi küçük. Burada bir havalandırma ızgarası var. Onun altında da ufak bir cep var. Eğildiğimde görüyorum arka koltuk içinde ısıtma var arkadaşlar. Ön koltukların arkasında cepler var arkadaşlar. Buraya birçok eşyanızı sığdırabilirsiniz. Ayrıca bu cepler tek parça değil, çift parça. Üst parçada da telefonunuzu koyabilirsiniz mesela. Burası daha küçük ama bence bu da güzel düşünülmüş bir detay. Hemen kol dayamaya bakalım. Kol dayamamız gayet geniş. İkili bardaklık da bulunuyor. Fakat buradan bagaja ulaşamıyorsunuz. Hemen hazır arkadayken koltukları yatırmayı deneyeyim. Rahat bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Bagaj zeminiyle düz bir hat oluşuyor. Bagajı biraz sonra orada anlatacağız zaten. Burada okuma ışıklarımız var. Her iki tarafta da bulunuyor. Arka taraf gerçekten hoşuma gitti. Ben bu otomobile rahat rahat uzun yola gidebilirim. Tek arayacağım şu olurdu. Klima çift bölgeli olduğu için buradan kumanda edemiyorsunuz. Yani 3 bölgeli değil. Onun dışında kendimi gayet konforlu hissediyorum. Bir şaft tüneli de yok. Bu otomobil 4 tekerlekten çekişli olmasına rağmen çok küçük bir şaft tüneli var. Yani burada da birileri oturabilir. Bagajdan biraz sonra orada bahsederiz ama 424 litre olduğunu da şimdiden söyleyeyim. Tabii ki biraz evvel yaptığım gibi arka koltukları parçalı olarak yatırabiliyorsunuz ve hacmi yükseltebiliyorsunuz. Bagaj kapağının elektrikli olarak açıldığında zaten biraz evvel multimedya sistemini anlatırken söylemiştim. O zaman arkada rahat rahat oturuyorken biraz da güvenlikten bahsedeyim. Bu otomobilin Euro NCAP testi yok şimdiye kadar. Yani 4 yıldızlı mı 5 yıldızlı mı bilemiyorum açıkçası. Ama güvenlik donanımına baktığımız zaman çok zengin olduğunu görüyoruz. Özellikle hava yastıkları beni gerçekten şaşırttı. Zaten neredeyse bütün otomobillerde ön, yan ve perde hava yastıkları standart olarak sunuluyor. Bunu biliyoruz. Fakat bu otomobilde ön orta hava yastığı ve sürücü diz hava yastığı da var. Yani bu iki özellik beni şaşırttı. Bazı modern otomobillerde bunların tek tek olduğunu gördüm tabii ki şimdiye kadar. Fakat ikisinin de bir arada olduğunu çok rastlamamıştım açıkçası. Onun dışındaki güvenlik özelliklerine baktığımız zaman akıllı hız sabitleme, kör nokta uyarı sistemi, ön ve arka çarpışma uyarı sistemi gibi özelliklerin olduğunu görüyoruz. Tabii ki şerit konumlandırma asistanı, araç, yaya ve bisikletli tanımalı aktif acil durum freni, çoklu çarpışma önleme sistemi, trafikte sürüş asistanı, sürücü dikkat monitörü, nefesim kesildi gerçekten. Bu liste uzuyor gidiyor.
Yani kısaca 21 farklı akıllı sürüş destek sistemi var bu otomobilde. Ayrıca acil çağrı yani e-call sisteminin de olduğunu söylemem lazım. Yani Chery'nin diğer araçlarının da güvenlik skorlarını bildiğim için bu aracın da güvenli olduğunu düşünüyorum. O zaman şimdi biraz bagajı orada canlı anlatalım. Sonra da sürüşe devam ederiz zaten. Bagaj kapağının elektrikli olarak açıldığını söylemiştim zaten. Gördüğünüz gibi açılıyor. Ve 424 litrelik bagaj hacmi bizi karşılıyor. Otomobilin boyutlarına göre çok geniş bir bagajı yokmuş gibi hissettiriyor. Fakat çift parçalı bir bagajı var. Alt tarafta yedek lastiği görüyorsunuz. Sağda solda da eşya koyabileceğiniz bölgeler var. Burada pandizotumuz yer alıyor. Arkadaki eşyaların görünmesini istemediğiniz zaman takabilirsiniz. Dediğim gibi bagajın çok geniş olduğunu söyleyemem. İnsan C segmenti bir SUV'dan daha fazlasını bekliyor. Her iki tarafta da kancalar var. Yani fonksiyonel özellikler unutulmamış. Burada 12 voltluk bir çıkış var. Altta bagaj ışığını görüyoruz. Ön tarafta kancalar var. Yani bazı eşyaları sabitleyebilmeniz için. Hemen koltukları yatıralım, öyle bakalım. Demin iç mekanda da söylemiştim. Bagaj zeminle düz bir hat meydana geliyor. Eğer 424 litre size yetmezse bu pozisyonda da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bagaj hacmi fazlasıyla genişledi. Bu arada unutmadan göstereyim. Burada da kancalar var. O zaman bagaj kapağımızı kapayalım ve sürüşe devam edelim. Evet, artık sürüşe başlayabiliriz. Fakat biraz da Jaecoo 7'den bahsetmek istiyorum. Zaten biliyorsunuz marka yeni. Jaecoo 7 de çok yeni. 2023 yılında tanıtıldı. Bazı pazarlarda, özellikle Çin'de Chery Tanso 6 olarak da biliniyor. Yine bazı pazarlarda Jaecoo J7 olarak pazarlanıyor. Bu otomobil Çin'in dışında Malezya ve Endonezya'da da üretiliyor arkadaşlar. Bu da aklımdayken söylemem gereken bir detay. Motor seçeneklerine baktığımızda 1.6 litrelik turbo motoru görüyoruz. Zaten bu motor Türkiye'de de satılıyor. Fakat bir de 1.5 litrelik hibrit var. Hibrit derken şarj edilebilir bir hibritten bahsediyorum. Tabii Jaecoo tek modelle sınırlı kalmayacak. Yakın zamanda 5 ve 8 modellerinde Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Ayrıca planlar arasında 7'nin şarj edilebilir yani plug-in hibrit versiyonunda Türkiye'ye gelmesi var. Bence Chery markası Türkiye'de nasıl oturduysa ve yüksek satış adetlerine imza atıyorsa Jaecoo da aynı başarıyı elde edecektir diye düşünüyorum. Tabii ki biraz zamana ihtiyaç var. Zaten marka da çok yeni. Hemen fiyatlara gelelim. Önden çekişli versiyon 2.175.000 liraya satılıyor. Onun donanımı da farklı. Üst donanım paketi sadece 4x4 aktarma organlarıyla satılıyor ve fiyatı 2.355.000 lira. Sunulan özelliklere ve rakiplere bakarsak fiyatların rekabetçi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bir de Çin'den gelen araçlara olan ek vergi de var. Buna rağmen fiyatları rekabetçi bir noktada tutmayı başarmışlar. Tabii ki fiyatlar rekabetçi derken halkımızın büyük bir çoğunluğuna göre bu fiyatlar çok yüksek arkadaşlar. Alım gücümüzle kıyasladığımızda tabii ki 2.355.000 lira gibi rakamlar çok yüksek. Fakat rakiplere, sunulan donanımlara, sunulan özelliklere baktığımızda rekabetçi hale geldiğini görüyoruz. Yani benim söylemek istediğim bu, yoksa 2.355.000 liranın ucuz olduğunu söylemiyorum elbette.
Otomobilin genelinden, kabininden, bagajından bahsettiğimize göre artık sürüş özelliklerine geçebiliriz. Bu otomobilde 4 silindirli 1598 cc'lik bir benzinli motor bulunuyor. Bu motor üstten çift eksantrikli, 16 subaplı ve tahmin edeceğiniz üzere turbo arkadaşlar. Aklıma gelmişken direkt enjeksiyonla beslendiğini de söylemem lazım. Bazı arkadaşlar soruyor bu motor hangi markadan alınmış diye. Bu motor Çin üretimi arkadaşlar. Chery'nin Acteo motoru ailesinden geliyor ve oldukça verimli olduğu iddia ediliyor. Bu motorun tabii ki farklı güç seçenekleri var fakat Jaecoo 7'de 145 beygirlik versiyonu kullanılıyor. Gücünü ise 5500 devir dakikada veriyor. Tork değerine baktığımızda 275 Nm olduğunu görüyoruz. Fakat bu tork sabit olarak 2500-3500 devir dakika aralığında ilerliyor. Yani düz olarak ilerliyor. Performans değerlerine geçmeden önce biraz şanzımandan bahsedeyim. Bu şanzıman Getrag arkadaşlar ve 7 ileri. Ayrıca bunu da soranlar olacaktır. Kuru değil ıslak kavramalı. Vites geçişleri gayet hızlı ve sarsıntısız, konforlu sürüşler sunabiliyor size. Test sürüşüm boyunca bir kararsızlık yaşadığını da hissetmedim şimdiye kadar. Fakat bu sorun test aracımıza da özgü olabilir. Bir gaz kontrolü problemi var. Ne demek istiyorum? Mesela kalkarken bazen yavaş kalkıyor, bazen hızlı kalkıyor. Onu kontrol edemiyorsunuz. Yani siz gaza aynı şekilde basıyorsunuz. Fakat aracın sunduğu kavrama, aracın verdiği tepki biraz farklı olabiliyor. Bu da özellikle şehir içi durkak trafikte beni <laughs> biraz rahatsız etti açıkçası. Yine tekrar ediyorum, bu test aracımıza özgü bir problem de olabilir. Çünkü bizim basın mensupları araçları çok normal kullanmıyor. Bir de bu dört tekerlekten çekişli olduğu için kim bilir neler yapmışlardır şimdiye kadar. Performans değerlerine gelmeden önce tabii ki ağırlıktan da bahsetmemiz lazım. Bu araç 1724 kilo, dört tekerlekten çekişli olduğu için çok hafif değil. Maksimumuz fabrika verilerine göre 180 km/saat olarak veriliyor. 0-100 km/saat hızlanma ise 12 saniye fakat olduğundan daha atak hissettiriyor, bunu söyleyebilirim. 12 saniyelik değer elbette çok hızlı değilmiş, yani çok atak değilmiş izlenim veriyor ama bence şehir içinde gayet yeterli. Tabii ki aklınızda yakıt tüketimi ne sorusunun olduğunu çok iyi biliyorum. Bu otomobilin fabrika verilerine göre 100 kilometredeki ortalama yakıt tüketimi değeri 8 litre arkadaşlar. Önden çekişli versiyon tabii ki daha hafif ve 100 kilometredeki ortalama yakıt tüketimi değeri 7,5 litre. Bu arada demin söylemeyi unuttum. Tabii ki önden çekişli versiyonun performans verileri biraz daha farklı. Hafiflik avantajıyla 0-100 km/saat hızlanmasını 10.8 saniyede tamamlıyor. Ama bizim test konumuz tabii ki 4x4 model. Yine de sizinle ufak bir bilgi paylaşmak istedim tabii ki önden çekişli modelle ilgili. Fabrika verisi tüketim değerinin 100 kilometrede 8 litre olduğunu söyledik. Depo hacmimiz 57 litre arkadaşlar. Peki ben ne tükettim? Bu otomobili 5 gün boyunca kullandım ve ortalama yakıt tüketim değerim 8.7 litre oldu. 100 kilometreden bahsediyorum tabii ki. Fakat bu değeri elde etmek için gayet dikkatli kullandığımı söylemem lazım. Her zaman söylediğim gibi benzinli motorlarda ucu çok açık. Yani 12 litre, 13 litre de tüketebilirsiniz performanslı kullanırsanız. Peki ben ne düşünüyorum? Hem performans hem de tüketim verilerine baktığımızda bu otomobilde bir hibrit versiyonun olması gerektiğini düşünüyorum. Şarj edilebilir hibritten bahsetmiyorum. O zaten ürün gamında mevcut ama çok yüksek bir güce sahip.
Daha mütevazı hibrit bir versiyonu olmasını tercih ederdim açıkçası. O zaman hem performans biraz daha iyi olurdu hem de yakıt tüketimi oldukça düşerdi. Bu arada bu araç sadece 145 beygirlik motorla satılmıyor dünyada. Onu biraz evvel söylemiştim. Çeşitli güç seçenekleri de var tabii ki. Ben bu aracı arazide kullanmayı tercih etmedim çünkü hırpalamak istemedim. Ama üstündeki lastiklerle bayağı yetenekli olabileceğini tahmin ediyorum. Zaten arazide kullanan arkadaşlarımdan duyduklarıma göre bayağı yetenekliymiş. Bu aracın yerden yüksekliği 200 mm arkadaşlar. Arazi şartlarında önemli olan yaklaşma açısının 21 derece olduğu söyleniyor. Söyleniyor diyorum, tabii ki elime açı ölçer alıp ölçmedim. Uzaklaşma açısı 29 derece olarak veriliyor ve bu otomobil 600 mm'lik su birikintilerinden geçebiliyor. Tabii ki 600 mm'lik su birikintisi olmaz, ben de saçmaladım. Süspansiyon sistemine baktığımızda önde MacPherson, arkada çok kollu bir sistemin olduğunu görüyoruz. Yani arkası tamamen bağımsız. Fakat çok yumuşak bir araç olduğunu söyleyemem. Biraz sert, konfordan fazla ödün vermiyor ama yumuşak değil, kesinlikle bunu söyleyebilirim. Yine de biraz evvel söylediğim gibi darbe emişi çok kötü değil arkadaşlar. Bu tatlı sert yapının bir dezavantajı oluyor da iç mekanda fazla tıkırtı duydum. Hazır tıkırtı demişken biraz gürültüden de bahsedeyim. Aracın üstünde kalın dişli arazi lastikleri var. Bu da tabii ki yol uğultusunu fazla hale getiriyor. Tabii ki test aracımızın üstünde bu lastikler olduğu için diğerinin nasıl tepki verdiğini bilemiyorum. Motor ve rüzgar uğultusuna gelince tabii ki yok diyemem ama sizi rahatsız etmiyor. Otomobilde elektrik destekli bir direksiyon sistemi var ve tepkileri bence gayet yeterli. Tabii ki sportif değil, bunu söylemem lazım. Ama isteklerinizle yeterince hızlı cevap veriyor. Frenlere baktığımızda önde hava kanalcıklı olmak üzere dört tekerlekli diskleri görüyoruz. Otomobilin ağır bir yapısı olmasına rağmen fren performansında da bir sıkıntı görmedim şimdiye kadar. Biraz evvel de söyledim, aracın süspansiyonu tatlı sert olduğu için virajlı yollarda kullanmak avantaj haline dönüyor. Bu tip yüksek yapılı bir C SUV için gayet yetenekli bence. Peki videomuzu yavaş yavaş kapatalım ve son sorumuzu soralım. Ben bu otomobili alır mıydım? Şunu hemen söyleyebilirim ki Jaecoo C7'nin bütün özelliklerini çok beğendim aslında. Özellikle 4x4 olması hafta sonu kaçamakları için ideal olabilir. Ayrıca içi gayet geniş ve konforlu, donanım çok zengin. Biraz evvel de söylediğim gibi eğer hibrit olsaydı ben bu otomobili hiç düşünmeden alırım derdim. Fakat yakıt tüketimini kontrol etmek biraz zor olduğu için şüphelerim var. Gerçi ben az yaktığımı düşünüyorum ama yine de hibrit olmasını tercih ederdim diyorum. O zaman Jaecoo 7'den hoşça kalın demenin zamanı geldi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.